İki büyük takımın uzun süredir devam eden ve sonu da gelecekmiş gibi görünmeyen eşsiz rekabetine bugün bir kez daha tanık olacağız.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bol heyecanlı, nefesleri kesecek bir karşılaşma bizleri bekliyor. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Bitirebilecek mi? Gol! Fenerbahçe'nin golü! Ve bu formayla 10. golünü atıyor.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
After 4 minutes is number 9.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Şutu gönderdi. Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Taç atışı gelecek. Sola yolluyor. Hakan Çalhanoğlu topu aldı. Hakan Çalhanoğlu. Kendine güveni tam.
Bu koşudan sonra noktayı da koyar diye düşünmüştüm ama başaramadı.
Lionel Messi'yle top. Müthiş bir çalım. Hakan Çalhanoğlu büyük şans.
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Messi. Lionel Messi. Savunma rahat bir nefes alıyor. Güzel uzaklaştırdı. Tekrar deneme şansı doğdu.
Rams Başakşehir geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Adeta şov yapıyor. Kaleyi deneyecek. Ve yine kalesinde devleşiyor.
Yani ben beğendim. Hücumu açık ve net bir şekilde önlediler.
Berat Özdemir.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Messi çok güzel. Şut şansı. Ve kaleci yine aman vermiyor. Yusuf Sarı. Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var. Lionel Messi topu aldı.
There will be 1 minute added time.
Messi fırsat yakalamaya yararlı olabilir. Kaleyle karşı karşıya iniyor. Ve top boşta kalıyor. Sert bir vuruş. Gol geldi. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
İnanılmaz bir farkındalık.
The goal scorer for Fenerbahce, number 9.
Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
First half is up and things are looking good. Let's hope for another good show in the second half.
Fenerbahçe 2-0 önde.
Substitution for Fenerbahce, number 9.
İyi top oynuyorlar.
Coming on to replace him is number 21, En-Nesyri.
İkinci yarı için yeniden birlikteyiz. İlerlemenin yolunu buldu. Koopmeiners mükemmel oynadı. Ve şut! Attıkça atıyorlar. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
The goal scorer for Fenerbahce after 50 minutes is number 5, Luis Garcia!
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Fenerbahçe büyük bir üstünlük kurdu.
Luis Garcia! Luis Garcia!
Taç atışı kullanılacak. Sert bir çekişme. Topu bekletmeden geri aldılar. Lionel Messi ile top. Ayaklarını müthiş kullandı. Messi! Gol! Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
The goal scorer for Fenerbahce after 58 minutes is number 8, Lionel Messi.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Lionel Messi.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Lionel Messi.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
En-Nesyri. Top ağlarda. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
The goal scorer for Fenerbahce after 62 minutes is number 21, En-Nesyri.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
En-Nesyri.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
En-Nesyri.
Şut deniyor ve topu ağlara yolluyor. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
5 minutes is number 21, En-Nesyri.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
En-Nesyri. En-Nesyri.
Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Onu markajı almamalarının sonucu kötü oldu. Artık akıllanmışa benziyorlar.
Gol şansı. Operi. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Vites yükseltiyor. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Top açıkta kalıyor. Hakan Çalhanoğlu topu aldı. Luis Garcia. Kusursuz bir gol. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
The goal scorer for Fenerbahce after 78 minutes is number 5, Luis Garcia.
Eleştirmek zor tabii.
Luis Garcia.
Enfes oynadı. Nuno da Costa.
Luis Garcia.
Sağlam vurdu gerçekten.
Ah be!
Substitution in progress.
Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Substitutions taking place.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Nuno da Costa umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Güzel yakaladı. Lionel Messi topu aldı. Kaleye yaklaşıyor. Başarabilir mi?
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
6 added minutes has been indicated.
Diğer kanada oynamayı tercih etti. Lionel Messi ile top. Deniz Türüç. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Fenerbahçe hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun.